Arkadaşlar girdim lan videoyu. <laughs> Bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Gökten, GA Gaming'in başka bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto Vice diye başlıyoruz arkadaşlar. Bunu önceden de çekenler vardır. Zaten oyun eski bir oyun ama ben gene çekmek istedim çünkü tek kullanabildiğim platform Android platform olduğu için. Hadi başlayalım. Ve ara sahnede susacağım arkadaşlar, ben onu söyleyeyim. İngilizce bilenler çevirsin kendilerine diye. Evet.
Tommy Vercetti? Huh. Yeah. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people.
People never see him out. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Treat him like an old friend and keep him busy out of town. Okay? You've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the reward. So, we send someone down to do the dirty work for us. We cut ourselves a nice long slice. Who's our contact down there?
Ken Rosenberg. How's he gonna hold us in?
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? We go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Hey guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Well, I'm going to drive you guys to the meeting, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the
Evet. <laughs> Devam ediyor. Hala.
Okay, <clears throat> them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it?
100% pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
10s and 20s. Used.
I think we have a deal, my friend.
Ne kabiliyetsiz herifler var. Taradınız ve Tommy'ye hiçbir tane isabet etmedim ya şu an. Yaralanmadı mı yani? Ya da ölmesi imkansız da yaralanmadı mı yani?
For one freaking second, it in my face.
Çok saçma değil mi? <laughs> Neyse. Bana ne bu arada? <laughs> Biz oyunumuza bakalım değil mi? Evet. Neyse. Evet, artık kontrol bende. Oyun kontrolü bende. Şöyle bir görüntü ayarlarını biraz Tommy'yi göreceğimiz şekildeki, yani Tommy'nin görüntüsünü ayarladım ama şimdi araç görüntüsü ayarlamam gerekecek. Çünkü böyle bir görüntü asla hiçbir oyunda görülmemiştir bence. FPS olmadı, FPS oyunu, yok FPS değil. RPG oyunu olmadığı sürece. Neyse, biz devam edelim. Evet arkadaşlar, hadi. Bu ilk bölüm olduğu için espri olmayabilir. Ya da yapmaya çalışsam da olmayabilir yani ilk seri oyunu, ilk oyun serimiz olduğu için. O yüzden yani böyle devam edeceğiz. Tabi ilerleyen zamanlarda hikaye geliştikçe espriler de artacaktır, onu söyleyeyim. Evet, arabanın 2 dakikada içinden geçmiş bulunmaktayım. Ben bu oyunda arkadaşlar nasıl araba kullanılır onu öğreteceğim ben size. Mesela benim kullandığım araba kullanırsanız arabanın son hali bundan daha beter olur muhtemelen. Bu şekilde araba kullanmayın gerçekten asla. Muhtemelen ölürsünüz yani öyle kullanırsanız. Evet abim, öğretme oyunu artık. Bu daha video 3. çekişim. Tamam. İki kez çekmeye çalıştığımda şey oldu arkadaşlar. Telefon kaldırmadı şeyi. Alanı kaldırmadı hani videonun kalitesini. Ben de kalitesi düşürüp yeniden çekiyorum.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years.
Seems like only yesterday.
I guess that's perspective. Hey, doing time for the family is no piece of cake. Family looks after its own, okay? So how's the deal?
Arkadaşlar bilerek geçtim çünkü fark ettim ki yine alan yetmeyecek gibi gözüküyor. O yüzden arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Şu alan sıkıntısını çözene kadar videoya geçeceğim ve neler olduğunu söyleyeceğim. Bizi az önce gördüğünüz Sonny Vercetti övüyordu. Biz olaya açıklıyoruz hani işte parayı kaybettik, uyuşturucu kaybettik diye bize bağırıyor, sövüyor, sıçıyor. Sonra yani küfrediyor yani. Sonra da arkadaşlar evet.
Sonra da biz de açıklamaya çalışırken yok diyor, ben paramı almaya geleceğim. İşte seni de orada kevgire çevireceğim, yani süzgece çevireceğim, içinden geçeceğim diyor. Biz de kızıyoruz. O diyoruz lan nasıl yapabildik? Canımı tehlikeden para için gerizekalı diyoruz. Adam da yüzümüzü kapatıp Allah polis geliyor. Yüzümüzü kapatıp şey yapıyor arkadaşlar. Yüzümüzü kapatınca biz de mal gibi telefon fırlatıyoruz ve telefon kırıyoruz. Tamam, anladık. Ulan telefon o zaman da kaç para lan? Hani şu an oyun 2001-2002 çıkışı. Ama oyunun anlattığı zaman dilimi ise 70'ler. O telefon kaç parasını biliyor musun Tommy? 200-300 dolar en fazla. Yani Türk lirası düşünsek, yani şimdiki zamanda değil de o zaman Türk lirasının değeri dolar karşısında ne kadardı bilmiyorum. Merhaba memur bey. Evet merhaba harbiden merhaba. Şimdi arkadaşlar evet burada da geçelim hemen. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradaki kısa olayı hemen yine olan şeyi anlatayım arkadaşlar. Şimdi bizim avukat tabii korktu arkadaşlar şeyden. Sunny'nin dediği şeyleri anlatmışız muhtemelen sanırım. Bu da korktu. İşte bizim parayı almamız için Ken Rosenberg, yani avukatımızdan, o Ken Rosenberg bizim avukatımız. Avukatımızdan yardım istedik, hani bildiğim birileri var mı diye bizi Cortez'e yönlendirdi. Parti varmış, oraya gideceğiz şimdi. Evet, onun için kıyafet alıyoruz yani. Kısacası böyle. Ha, kıyafet niye alıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar da şöyle söyleyeyim ben. Nerede Spike güzel motor? Ha. Bunu dövün arkadaşlar önce. Şunu dövün. Ondan sonra şey yapın. Motor alın. Ha. Dediğim gibi niye üstümüzde yaşıyoruz? Üstümüz kötüymüş avukatımıza göre. Bize 50 dolar verdi. Gittik 50 dolar hepsine gittik. Bu kıyafeti aldık. Olay bu arkadaşlar. Partideki olayı da geçeceğim ve anlatacağım. Parti çünkü şeyin adı. O görevin adı. Hadi yardır Tommy. Düşme, yılma. Sen zamanın mafyasısın. Bu arada arkadaşlar ki arkadan miyavlama sesi gelebilir çünkü kedi var evde. Kedimiz var. O yüzden. Evet. Yardır. Koş, koş, koş. Gir göreve. Bam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kız ne alaka diyeceksiniz? Şurada kız ne alaka diyeceksiniz. Hemen onu da açıklayayım arkadaşlar. Görevle alakalı. Biz Cortez'in kızını strip kulübe götüreceğiz. Bize Cortez'in kızı bize şey tanıttı. Vice City'nin büyüklerini tanıttı. Büyükleri de yani iş adamlarını. İşte ya yapma. Allah. Gelmesin. Kaç koş.
Hayda. <laughs> Evet arkadaşlar, döndüm. Yine aldım kızı. <laughs> Ulan nasıl öldüm o zaman ya. Bin. Bin bin. Tamam, hızlı ol lütfen. Zamanımız kısıtlı.
Would you be working for my father?
Olabilir. Baban için çalışabilirim.
Let me resting my hand in your lap?
Olur. Olur. Onu da dizine uzat ellerini.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Muhtemelen öyle doğru. Zengin ve güçlü bir olmak zormuş. Diyor, öyle diyor. Hard neyse. Zank.
See you around, Pan.
Görüşürüz canım, görüşürüz. Bakalım alanımız var mı? Hala var. Tamam. Yardır tabii. 100 dolar aldık. Güzel. İlk siftahı yaptık arkadaşlar. <laughs> Devamı gelir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bugün siftahını çıkardık. Devamı da gelecekti muhtemelen. 100 dolarla idare ediyoruz. Arkadaşlar ben kaydetmeye geçene kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Vazgeçtim ya. Kaydedeyim, ondan sonra söyleyeyim. <laughs> Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerden bana ulaşabilirsiniz. O gibi yerden bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda kendinize bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay görüşmek üzere.